Başladık herhalde kayıta. Şimdi bugün size aslında anlatmak istediğim şey standarttan biraz daha farklı. Gerçi bir standardımız da yok ama öyle söylemek daha hoşuma gitti, öyle söyleyeyim dedim. Dünyada uluslararası bir yarışma düzenleniyor. Bu yarışma International Engine of the Year dediğimiz yılın motoru yarışması. Ve bugünkü konuğum olan otomobilde bu yarışmada son 5 yıldır kendi motoruyla kendi motorunun bulunduğu sınıfta ödül alan bir otomobil. Ne mi? Ford Fiesta ecoboost. Hatta bizimkinde bir de st-line da var. Şimdi şöyle bir göstereyim size baştan. Çocuk bu. Kırmızı. Ondan sonra tamponları, marşpiyerleri, jantları alışmış olduğumuz Fiesta'dan biraz daha farklı. Ayrıca diğer Fiesta'lardan ayrışması için bu şekilde st-line logoları mevcut otomobilde. Ve ben bu jantlara bayağı bir bayıldım. Şimdi konumuz aslında tasarımı değil. Konumuz aslında otomobilin motoru ve bu otomobille geçireceğimiz süre içerisindeki sürüş izlenimi. Şimdi motorda şöyle bir durum var. Dediğim gibi son 5 yıldır, 5 yılda demeyeyim, 2012'den bu yana Engine of the Year ödülünü bu otomobilin bu motoru alıyor. Yani 1 litrelik 3 silindirli turbo beslemeli bir motoru var. Bu motor 100 beygir güç, 170 Nm tork üretiyor. Ayrıca bu motorun daha güçlü olan bir versiyonu daha var. Onu da Red, tabi Black ve Red diye iki farklı donanımı vardı. Biz Red'ini kullanmıştık. O 3 kapılı bir gövdeye sahipti. Ama bu çocuk gördüğünüz gibi 4 kapılı. Amerika'daki emisyon değerlerinden kaynaklı olarak motorların çok fazla karbon monoksit salınımı değil aslında, salımı çok yüksek olduğu için bunun yerine artık daha böyle düşük hacimli, daha az yakıt tüketen, daha performanslı motorlar üretiliyor. Bu da o motorlar arasında en iyi örneklerden biri. Şöyle döndüm otomobile, İnşallah güzel bir şekilde gözüküyordur arkamda. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Ben otomobili aldığımdan beridir şehir içerisinde bayağı bir kilometre kat ettim ve yoğun trafiğe de çok denk geldim. Bu arada böyle yakam kapalı falan ama bu tişört seçimim biraz kötü olduğu için bugün bu yakalar bozulmasın diye o yüzden zorla kapatmak zorunda kaldım. Bir de hırkanın bu yakalarından dışarıya taşıyor. O da böyle kötü olmasın, hani bu ne kadar düzensiz bir adam, ne kadar kötü çıkmış karşımıza demeyin diye bu şekilde bir sistem uydurdum kendime. Her neyse.
Ben yaptığım kilometreyi tam olarak hatırlamıyorum ama 200-250 kilometrenin üzerinde yol kat ettim. Bu mesafe kat etme sonucunda araç bana yaklaşık 7.9 litre bölü 100 kilometre gibi güzel bir yakıt tüketim değeri verdi. Ha, ne var? Fabrika verileri ortalama olarak 4.3 diyor. Ayrıca şundan da bahsedeyim. Start stop dediğimiz teknolojiye de sahip bu motor. Ama yani biraz kısa oranlı bir şanzımana sahip. Gitmeye çok müsait. Ayrıca devir olarak da yani böyle 2500-3000 devirlerin üstüne çok çıkmak isteyen bir motor. Bundan kaynaklı olarak da ister istemez yakıt tüketimi değeri bizim fabrika verilerinden daha yüksek oldu. Şöyle dışarıdan bir bakalım. Ne var ne yok diye ben size göstereyim. Aracın st-line olmasıyla alakalı şöyle farklılıklar var. Bir defa bu videodan gözünüze çarpıyor mu bilmiyorum ama standart Fiesta'ya göre biraz daha alçak. Çünkü süspansiyonları daha farklı. Ayrıca şöyle 16 inç jantları var. Lastik ebatımızda 140, 195 45 16. Ön tamponda ek dediğimiz bir bölümümüz var. Görüyorsunuz şu anda. Bu standart Fiesta'dan farklı ve bunun parlak siyah çerçeveli tampon ızgarası da gözüküyor. Yan tarafta marşpiyerleri farklı. Yani böyle bir marşpiyel aslında standart Fiesta'larda yok. Ayrıca şöyle arkasına doğru baktığımızda da çok güzel bir spoilerı var. Bu 1.6 litrelik benzinli versiyondan hatırlayacağınız spoiler'ın aynısı. Son olarak arka tarafta, yani arka tamponda da gördüğünüz gibi ek bir detayımız var. Bu da standart Fiesta'larda olmayan bir detay. Motorun ecoboost olduğunu vurgulayan böyle de bir logomuz var arkada. Ayrıca klasik Fiesta logomuz da burada. Şimdi EcoBoost'un ne anlama geldiğini söyleyeyim. Ondan sonra da aracın içindeki detaylardan bahsedeyim size. EcoBoost, Ford'un yeni nesil benzinli turbo beslemeli motorlarına verdiği isim oluyor. Bu da o motor ürün gamının en son versiyonu, yani en giriş versiyonu. Ayrıca bu motor tabii ki nerede var? Fiesta'da ve Focus'ta da var. Şimdi isterseniz bir bakalım içine. İçinde ne tarz değişiklikler var, ne tarz farklılıklar var. Onları konuşalım. Ondan sonra da bir sürüş izlenimi yaparız. Kullanırken size anlatmam gereken şeyleri anlatırım. Geçelim şöyle.
Şimdi binmeden önce şunu göstereyim size. Bir defa koltukları standart Fiesta'dan çok farklı. Yan destekleri var. İçine bindiğinizde ise orta konsoldaki düğme kalabalığı ve bu multimedya ekranının küçüklüğü, yani küçüklüğü demeyeyim de boyutu biraz, yani bu ne demek abi ya gibi hissettiriyor. Ayrıca gördüğünüz gibi st-line donanımında dijital klima opsiyonel. Bu şekilde baktığımızda vites topuzuna da 5 ileri manuel şanzıman olduğunu görüyorsunuz. Şimdi manuel olması bu tarz bir otomobil için bence avantaj. Yani bu tarz bir otomobili alacak olan insanlar tabii ki daha çok genç ve böyle performansa yönelik sürüş yapabilecek olan insanlar. Ama bu donanıma sahip olan otomobilin ekstradan Power Shift dediğimiz 6 ileri otomatik şanzımanlı versiyonunu da satın alabiliyorsunuz. Şimdi şu ekranla alakalı bir iki bir şey göstereyim size. Ekrandan önce gelin şu gösterge tablosuna bakalım. Göstergeler sizin de fark ettiğiniz gibi standart Fiesta ile aynı göstergeler. Direksiyonumuz deri kaplı. Şöyle gösterdiğimde fark edebilirsiniz. Cruise kontrol ve multimedya sistemini yönlendirebileceğimiz tuşlar burada yer alıyor. 5 ileri şanzımanın artısından falan bahsetmem gerekirse onu aslında sürüşe saklıyorum. Sürüşte bahsedeyim diyorum. Şimdi koltukla alakalı birkaç bilgi vereyim size. Koltuk aslında tam olarak sürüşünüze göre ihtiyaçlarınızı karşılayan bir yapıya sahip. Şimdi bu yan destekler herhangi bir yana kayma durumunda sizi, hani böyle hızlı girersiniz viraja falan tutunamazsınız ya, düşer kayarım diye düşünürsünüz koltuğun üzerinde, onu tamamıyla ortadan kaldırıyor. Ayrıca rahat da. Ama koltuğun bu kalçamızı koyduğumuz kısmı ön tarafını çok fazla aşağı yukarı hareket ettiremiyoruz. O da böyle bir çukur, şu şekilde çukur bir hal yapıyor ve biraz sıkışıklığa yol açabiliyor sizi de. Ama çok fazla da canınızı sıkacak bir şey değil. Çoğu otomobilde bu şekilde. Güzel gözlerimiz var burada. Bu saklama gözlerinin önünde bir saklama gözü daha var. Ve USB girişimiz de burada. Arkasına hiç geçmeyeceğim aracın. Çünkü arkası standart Fiesta ile aynı. Hiçbir farkı yok. Yani sınıfının ortalamalarında güzel bir yaşam alanı sunuyor size. Bir çalıştırayım motoru. Bir bakalım. Motor biraz gürültülü çalışıyor çünkü. 3 silindirli olmasından kaynaklı bu gürültü. Yanlış bir şey anlaşılmasın bu noktada.
Şimdi GoPro ile çektiğim için sesini ne kadar duyabiliyorsunuz bilmiyorum. Ama bu 3 silindirli motorların yapısından kaynaklı olarak çalışma prensibi aslında 4 silindirli motorlarla aynı ama 3 silindirli olduğundan kaynaklı biraz daha böyle gürültülü çalışıyor. Yani gürültülü çalışmaya müsait. Bundan kaynaklı olarak da ister istemez biraz sarsıntı hissediyorsunuz sürüş esnasında. Ford elinden geleni yapmış yalıtım konusunda. Onunla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Ama gene de bu sesi duyuyorsunuz böyle bir, hani nasıl anlatayım biliyor musunuz? 4 silindirli bir aracınız varken bir tane silindir bozulur, çalışmaz ve araç 3 silindire düşer ya. İster istemez böyle bir sarsıntılı hale geliyor otomobil. Şimdi isterseniz biraz da sürüş yapalım. Sürüşle alakalı neler hissettiriyor, ne yapıyor, ne ediyor? Bununla alakalı size biraz bilgi vereyim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım. Zaten araba çalışıyor. Başlayayım sürüşle alakalı detaylara. Şimdi dışarıda da size anlattığım gibi araç aslında 1 litrelik 3 silindirli turbo beslemeli bir motora sahip. Ödüllü bir motora sahip. 5 yıldır ödülü kimseye bırakmayan bir motora sahip. Şimdi böyle olduğu zaman da tabii ki merak edilen bazı noktalar oluyor. Şimdi onlara şöyle başlıyorum. Ben ilk önce yakıt tüketimini gerçi dışarıda söyledim size ama tekrar bir anlatayım diyorum. Benim kullandığım süre zarfında otomobil bana 7.9 litrelik bir yakıt tüketim verisi sundu. Ama bu yakıt tüketim verisini ben start stop kapalıyken yakaladım. Yani start stop sistemi açık değildi. Dur kalklarda otomobil motoru kapatmıyordu. Biraz daha aşağılara çekebilirsiniz ama şöyle de bir gerçek var. Fabrika verilerini yakalamak biraz zor. Bunun haricinde 1 litre motor bu araç da yaklaşık 1200 kilogram civarında. Nasıl kaldıracak bu cüsseyi diye düşünmeyin. Gerçekten inanılmaz bir torku var. Yani bu motor hacmine göre sunduğu tork oldukça yüksek. 170 Nm torku, 100 beygirde gücü var motorun. Şimdi aslında baktığınızda gerçekçi konuşmak gerekirse çok fazla da yüksek değerler değil bunlar. Ama aracın aktarma organı 5 ileri manuel bir şanzıman ve bu 5 ileri şanzımanın Dişlilerinin oranları inanılmaz kısa. Kısa olduğu için de sizi hızlandırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor bu otomobil. Yani bir an önce sizi istediğiniz hıza ulaştırmak için mücadelesi gerçekten gözünüze hemen çarpıyor. Otomobili kullanırken şunu çok fazla hissediyorum. 2000 devirle 3000 devir arasına bir an önce ulaşmak için elinden gelen her şeyi yapıyor bu motor. Farklı motorlar da kullandım. Farklı üreticilerin ürettiği motorlardı bunlar. Bunlarda da bu sistem vardı. Bu büyük ihtimalle motorun yapısından kaynaklı olan bir durum. Şimdi bu otomobilimiz ST-line donanımına sahip ya. Bununla birlikte standart Fiesta'dan bazı farklılıkları oluyor. En önemlisi süspansiyonları. Şimdi işte bu kozmetik farklılıklardan bahsetmek istemiyorum. Yani yok işte koltukları şöyle böyle, zaten yeterince onları dışarıdayken size anlattım. Süspansiyonların farklılıkları ise şöyle. Zaten standart bir Fiesta ile bu aracı yan yana getirin. Bunun diğer Fiesta'ya göre ne kadar alçak olduğunu fark ediyorsunuz. Ayrıca sürüşe başladığınız andan itibaren de süspansiyonlardaki böyle tatlı sertlik işinize geliyor aslında. Yani ben ekstradan gideyim bu arabaya yay takayım, şöyle yapayım, böyle yapayım, yok düşüreyim, kestireyim yayları falan kafaları var ya. Bunlara hiç ihtiyacınız olmuyor. Zaten bu otomobil hazır olarak size bu şekilde geliyor. Virajlarda biraz hızlandığınızda ise lastik profili, lastik ebatı 195 45 16, lastik profili dar olduğu için ister istemez esnemeyi minimuma indiriyor. Ve minimuma indiği noktada otomobil az esnediği için biraz daha kaymaya meyilli oluyor. Yani tabii bu biraz da sizin kullanımınıza bağlı. Agresif bir tutum sergilerseniz virajda otomobil otomatikman kaymak için elinden gelen her şeyi yapıyor. O yüzden çok fazla kaymak istemiyor aslında Fiesta. Kaymak istemediği için de sizi gayet güvenli bir şekilde virajın nasıl girdiyseniz öyle çıkmanızı sağlayacak durumda devam ediyor yoluna. Ben bu videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolardan da haberdar olmak için videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız ve bildirimleri de açarsanız anında videoyu paylaşır paylaşmaz haberiniz olabilir. Ayrıca videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, hatta imkanınız olursa da sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.